Neredemiş?
Murat'la Fırat'ı atlatmış. Belli ki yine bir yere baskın yaptı. Ya babam ben diyorum ki sen bir kere daha konuş sana. Ya nereye gidecekse bizimle gitsin. Ya böyle devam ederse illaki bir gün kendini öldürtecek.
Niye bana danışarak mı gidiyor da adam vuruyor? Belli ki seziyor. Ama kimden seziyor kim bilir. Tek tek indiriyor.
Babam tamam indirsin de. Ya şimdi rahmetlinin ölümünden sorumlu olan olmayan, adı geçen geçmeyen, kimi duyuyorsa bir aydır indiriyor yani.
O gebermişlere acıyacak değilim. Bunca zaman sağlam bir pabucu ezmedi.
Peki Hızır Reis bir şey demiyor mu bu duruma?
Diyor, diyor. Hı. Her gün, her gün, her gün arıyor. Önce sülalesinden başlıyor. Sonra ona söyle diyor. Bana gelsin diyor. Ama bizimki Nuh diyor. Peygamber de diyor. Ama ne biliyorsa gene öyle okuyor.
O bebe ne olacak bebe? O öksüz bir de yetim mi kalacak babam?
Kimsesiz Doğan'a sorduğun soruya bak Tekin. Bize ne olduysa ona da o olacak.
Aha da geldi babam. Çay vereyim Alparslan Reis.
Seni karanlık bir mahallede görmüşler.
Kim görmüş?
Nasıl her tarafta kimsesizler var. Biri görmüş işte.
Yani
Yani Alparslan Reis, eğer yeni bir adres aldıysan bize söyle, biz halledek, kurbanın olayım.
bu sefer aldığım adres bizim adres.
Bizim adres derken?
Masadan biri varmış bu işin arkasında.
Heh. Bir kurşun sıkmadığın amcanın masası kalmıştı. Reisim, ben derim ki emin olmadan hiçbir şey yapmamak lazım. Öyle değil mi Doğan Baba?
Yani o masada ben de varım.
Sen değilsin.
Gördün? Hadi bugün de kefeni yırttık.
Tam olarak yırtamayan kim reis?
Sincanlılar.
Haşmet Reis'in arkadaşı.
Alparslan, o sincanlara sıkacaksan bak sana bir tavsiye. Önce Haşmet'e sık. Yoksa bu iş çok su kaldırır.
Gerekirse onu da yaparım. Müsaadenizle.
O Hızır'ı ara. Ya bu işin aslını öğrensin ya da savaş çıkmadan kendini vursun.
Aynen böyle mi diyeyim baba?
Bana bir şey olmaz Tekin. Neticede biz kaostan beslenen bir yapıyız. Artık kim kimi vurursa, ne kadar az adam o kadar az bela.
Telefonda mı diyeyim baba bunları?
Te oğlum o telefondan bende de var. Git kulağına fısılda.
Peki baba.
Tekin, tekken söyle.
İlyas falan da duymaz.
Bu İlyas Reis, Behzat Reislere söyler diye mi böyle dedim baba?
Heh. Ya bu İlyas iyi çocuk, hoş çocuk. Yani altın gibi ama ayarı yok. Çünkü o duyarsa bizimkinden önce savaş çıkarır vallahi.
Vallahi çok haklısın babam. Bence de hiç ayarı yok.
Heh.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.